Herkese selam arkadaşlar. Ben sosyal medyanın yükselen yıldızı Akın Ocak.
Allah'ını seversen. Vallahi bak.
Ya hadi ya. Vallahi bak giderim kanka.
Tehdit mi edelim lan illa?
Bugün date'e çıkıyorum, arkadaşlarım date'imi yönlendiriyor. İlk başta kıyafetimi giyelim.
Çok güzel bir kıyafet buldum.
Sen benim size güvenip hani yarı yolda kalmama ihtimalim yok zaten.
Çok iyi, çok iyi oldu.
Çok iyi oldu bence.
Ben bayağı beğendim. Şimdi ufak bir setup'ımızı kuruyoruz. Yemeklerimizi getiriyoruz falan. Kızımızı da buraya koyuyoruz ve Akın'ı kontrol etmeye başlayabiliriz.
Kız ne zaman gelecek? Kız ne zaman gelecek?
Gelecek biraz.
Geç bakayım nasıl duruyor, merak etme.
Bayağı iyi. Ses geliyor mu şu an? <laughs> Çok iyiymiş bu.
Yapacağınız işi ya.
Ben size güvenip iş yapan aklınız.
Akın gelir gelmez, gelir gelmez elense çek kızım.
Hoş geldiniz.
Pekala.
Götünle dağları deviriyorum da.
Götünde dağları deviriyor.
Sen de büyük götlerden hoşlanıyordun diye biliyorum ama.
Başlayalım istiyorsan yemek yemeği. Rahat edemedim mi?
Masayı kıza biraz doğru ittir. İttir biraz daha kıza doğru.
Hayır. Bir şey söyleyeceğim. Bir sakin olur musun lütfen?
Biraz gerildim, kusura bakmayın.
Neden?
Şapkamı çıkarabilir miyim de?
Şapkamı çıkartabilir miyim?
Ama böyle değil.
Senin için hazırlandı.
Senin için.
Senin için hazırlandım özel bugün.
Limon mu sürdün jöle mi?
Limon. Nasıl, yemeği beğendin mi? Anam yaptı.
Anan yaptı. Bu ne?
Adana o.
Yalnız benim babam da kebapçı yani.
Ben de Adanalıyım. Allah çarpsın.
Adanalısın. Tamam, ortak bir noktamız var en azından.
Aynen.
Çatalı bir anda yere bırakıp, yani çatalı masaya bırakıp elinle yiyeceksin.
Evet, elimle yiyorum.
Hobi alanların neler diyorsun?
Abi alanların neler?
Dans etmeyi seviyorum.
Dans etmeyi.
Salsa bachata eğitmeniyim zaten.
Salsa bachata.
Erkekle biraz
Sözünü kes, sözünü kes.
Sözünü kes, sözünü kes.
Ben de çok iyiyim dansta da.
Ben çok iyiyim. Ben çok iyiyim dansta.
hangi?
Bir anda kalk ayağa, bale yap, bale yap.
Balerin yap. Böyle elleri kolları kaldır.
Ayağa kalk.
Ben
Sen neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi, sosyal medya koşturuyorum arkadaşlarımla beraber.
Sosyal medyada.
Evet.
İçeriğin ne oluyor genelde?
Komedi.
Escordum de.
Escordum.
Üstüm kıyafetlerimi beğendin mi desene bir
Kıyafetlerimi beğendin mi? Bugün için aldım.
Kalksana bir ayağa bakayım.
Bir an tişörtünü çıkart.
Yani neden soyunuyorsun? Kıyafetlerimi beğendin mi diyorsun? Üstünü çıkar.
Ben de bir bilsem. Üşüdüm ben bayağı.
Yardım edeyim mi?
He? <laughs> Yardım edeyim mi diyor kanka.
Yok de ben hemcinslerimden hoşlanıyorum de.
Ananın ananın.
Hadi hadi. Ben hem cinslerine hoşlanıyorum.
Sen hem cinslerimden hoşlanıyorum.
Benle niye yemek yiyorsun o zaman?
Arkadaş olmak için.
Arkadaş olmak için.
Ne yapacağım sana erkek tavlayıp gittiğim, çalıştığım yerlerden sana mı getireceğim?
Çok mantıklı konuşuyorsun.
Nice.
Akşam namazına buradan gitmeyeceğiz beraber ya. Onu niye ilkliyorsun ki şimdi?
Ben Sofi'yim. Terliklerimi gördün mü?
<laughs> Biz yaptırıyoruz.
Akın'ın kendi kişiliği bu.
Yemeğini soğutma, iyi ye.
Bir anda karpuzu al eline. Ağzına doğru ver. Al.
Kıza ver ama.
Kıza ver.
Kızın ağzına böyle.
Kızın ağzına götür. Direkt, direkt götür. Direkt. Ye ye bir tane bir tane.
Bir tane daha vereyim mi?
Can köylü gibi gelmişsin buraya. <laughs> Bu ne? İlk buluşmaya, ilk date bu şekilde mi gelinir arkadaş? Lütfen ya. Birazcık şey yapsaydın. Bak ben makyaj yapmışım burada. Şortumu giymişim. Krobumu.
Özel olarak hazırlandım ben sana de. Bu özel...
Ben de özel olarak hazırlandım yalnız.
Özel olarak hazırlandığın halin buysa ben senin özenmediğin halini merak ediyorum.
Ne var?
Donatletle geleceksin herhalde. Tam bir Adanalı şeyi. Eline de bir tane şey vereyim, mangal yap bari.
Ayağa kalk, civcive bak. Bir anda ayağa kalk, aa civciv diyerek masadan kalk koşturmaya başla.
<laughs> Aa civciv.
Şu anki tavırlarını ben algılayamıyorum. Instagram profilinde tam anlamıyla böyle elit, Komedi, Allah'ım ne kadar tatlı bir insan diyebileceğim profilde bir insanken sen benim karşıma neden böyle geldin? Ben anlamadım şahsen.
Sen beni böyle aşağılamaya mı geldin buraya da?
Sen beni böyle aşağılamaya mı geldin?
Sen bu şekilde karşımda böyle durursan ben seni aşağılarım yani. Biraz kendine
Bir anda yüksel. Bir anda yüksel, masaya vur. Bir anda.
keşke.
Lan!
Bir şey söyleyeceğim. Niye böyle bir hareket yapıyorsun şu anda? Ben gerçekten merak ediyorum. Neden? Sebep? Niçin? Yani hani buraya tanışmaya mı çağırdın?
Ben de bilsem.
Benim duygu değişikliklerim var ani.
Benim duygu değişikliklerim var aynı.
Bir anda kaka atmaya başla. Kaka at.
<laughs>
Ağlamaya başla. Bir anda ağlamaya başla. Aklıma bir şey geldi.
Aklıma bir şey geldi ya.
Ne oldu be? Ne oldu?
Aklıma bir şey geldi.
Ne oldu lan? Akın. Akın.
Sus lan de. Sus artık yani.
Sus lan.
Sus lan sen. Otur oturduğun yere.
Sinek geldi.
Sinek mi geldi? Korum şimdi o sineği.
Bu.
Karımsın sen benim. Korum şimdi o sineği.
Ya bir git karıymış. <laughs> Ya bak hangi ara karın oldu?
Hatunum de. Sen söyle. Bir anda lafını kes.
Bir anda lafını kes.
Lafını kes. Lafını kes. Lafını kes. Akın lafını.
Hatunum.
Erkeğim.
İşe yarıyor.
Allah için ya.
Bir anda yine yüksel. Yeter lan de.
Yeter lan de.
Yeter.
Yeter lan sus lan. Ye yemeğini kalk gidelim.
Bir tane daha karpuz ver ağzına. Bir anda bir tane daha karpuz ver ağzına.
Nereye gittin? Şimdi yemek yiyoruz, karpuz uzatıyorsun bana.
Tatlı tatlı.
Aha.
Ben de kabını alayım.
Tamam.
Bir anda yere tükür. Karpuz yere tükür. <laughs> Bir anda. Uy, bu neymiş lan de.
Uy, bu ne ya?
Sen nasıl yiyorsun bunu de.
Tükür.
Sen nasıl yiyorsun ya bunu? Bu neymiş?
Midem bulandı. Rujum çıktı rujum. Peçete var mı?
Peki, sofraya sil sofraya.
Daha.
Ne anlatıyorsun ya de.
Ne?
Sen ne anlatıyorsun ya?
Rujum çıktı diyorum. Püskürttüm ya seni gördüm orada midem.
Ya sus ye yemeğini hadi ya.
Konuşma lan!
Bir anda onu ayağa kaldır masanın arkasına. Ayağa kaldır. Tamam mı? Sen kaldır, ben sana söyleyeceğim. Senin boyuna bakayım ben bir de.
Ya boyuna bakayım senin. Bak.
Abi geldiler abi. Lan sen bayağı tıfıl bir şeymişsin de. Kafayı al böyle. Bu kafayı al böyle. Kafayı tut.
Bayağı tıfıl bir şeymişsin ya.
Ne bekliyorsun?
<laughs> Lan bak, bir anda kucakla. Bir anda kucakla. <laughs> Lan sen.
Kaç kilosun sen ya?
Haydi.
Otur hadi ya, otur ya. Zırt pırt ayağa kalkma şurada ya.
Erkeğin konuşuyor burada.
Erkeğin konuşuyor şurada.
Dilini çıkart dilini de.
Çıkart dilini bakayım.
Sen bir dilini çıkarsana.
Neyimi?
Dilini.
Dilimi. Dilimi niye çıkartayım?
Çıkar göster. Sen çıkar. Sen.
Ben anladım bak senin dilini de. <laughs> Bir kere daha, bir kere daha.
Bir kere, bir kere ne oldu ki?
Ben anladım şimdi senin dilinden.
Espri miydi bu?
Komik biri.
Yani
Akın, bir anda Emir'in hareketi yap.
iyi ki videoların tamamını
Ya bir anda yine masayı vur senin.
anlayacağım. Delirdin mi sen ya? Manyak mısın? Kafayı mı yedin?
Bir anda sinirlen yine masayı vur.
Yeter be.
Herkes benim üstüme geliyordu.
Herkes benim üstüme geliyor.
<laughs>
Ne oldu? Niye üzüldün ki şimdi?
Yeter ya.
Bismillah.
Ağla, ağla, hıçkır hıçkır.
<laughs>
Ama çocuk gibi ağla. Bir kız çocuğu gibi ağla.
Çocuk gibi.
Yani çocuğum senin bu duygu değişimlerin niye var? Akın, Akın.
Biraz daha, biraz daha.
Şu an sivri. Tamam, normal bir tanışma yapalım artık. Gerçekten bu hareketlerim normal değil. Vallahi normal değil. Normal bir şekilde konuş.
Ne yapıyor bu?
Normal konuşalım. Tamam. Ben bir şey soracağım şimdi sana.
Hı.
Kumar olsam benimle oynar mıydın? Yoksa haram diye beni bırakır mıydın?
Ben normalde hep kızlarla oynarım zaten de. Ben normalde hep kızlarla oynarım zaten de.
Ben normalde hep kızlarla oynarım zaten.
Evet, okey. Peki, çişin olsa beni işer miydin?
Tövbe estağfirullah.
Bu ne amına koyayım ya?
Peki, <laughs> yoksa içinde tutar mıydın?
Prostat var zaten. İşerdim. İşerdim işerdim.
Tamam, beni başka çişlerle göndereceksin o zaman. Yine.
Yok, ağacın oraya işer.
En azından meyve veririm. Şimdi şey konusunda, kıyafet konusunda kızlara karışıyorum ben kabardım.
Yok ay, şalvar malvar giyebilirsin de.
Şal var falan, istediğini giyebilirsin, sonra yok.
Ben buraya bununla geldim ya, buna karışıyor musun normalde?
Evet zaten çok çok sinir oldum sana. Bu ne ya?
Hayır zaten çok sinir oldum. Bu ne ya?
Kıyafet canım. Ya. Yemeyeyim. Yemeyeyim.
Domates yiyeceğim.
Ne lan bu de? Ne lan bu de, üstünü çekiştir bir anda sinirlen. Ne lan bu?
Ne lan bu?
Hayır, kızın üstünü çekiştir gerizekalı.
Ne lan bu? Ne bu oğlum? Giymeseydin.
Peki buluşmaya geliyorum, tavlamam lazım.
Ben erkek miyim?
Ananın ben burada açayım götümü game diye bağırayım kanka video boyunca.
Öndeki kolayı al yere dök. Kola zararlı ya içme.
Kola zararlı, içme.
Öndeki tabağı da al. Ben bunu yarın için başka kıza götüreceğim.
Sen yeme şimdi, başka kıza götür bunu.
Ama yetti. Vallahi yetti. Yemin ediyorum bana geldiler şu an. Bana oradan buradan geldiler. Gerçekten geldiler. Ben ömrüm hayatım boyunca böyle rezil, rüsva bir insan görmedim.
Bir anda lafını kes, meyve yiyeceğim bir de. Meyve yiyeceğim bir de.
Meyve yiyeceğim mi?
<laughs> Şaka mısın sen çocuğum ya? Yemin ediyorum şaka
Alıyorum bunu da o zaman. Alıyorum da alıyorum da.
mısın ya?
Alayım bunu da alıyorum. Buna götür. Aç ağzını.
Çünkü annem göster ama elde.
Aç ağzını. Ağzını. A. A.
Aa, aa, o benim gözüme girer.
A.
Aa.
Kafa gözüne.
Aa, <laughs> kapa gözünü. Aa yani.
Aç ağzını. Tam kulak küpenden geçireceğim.
Sen manyak mısın? Al.
İyi oldu değil mi? Berber oturup konuştuk burada.
Bir şey söyleyeceğim. Telefonla konuşurken bu şekilde yapmıyordun sen. Akın sen bir garipleştin. Sen normal değilsin.
Günlük yaşantınızda ne yapıyor? Sporla ilgileniyor musun?
Hayır, sporla ilgilenmiyorum.
Götünü kaç. Yana. Bunu kaç. Bunu kaç. Kız gitti, daha ne istiyorsunuz daha? İplam kurdu ya.
Nasıldı date'in? Kafam şöyle oldu. He.
Evet yemeyeceğim.
Kanka bunlar neymiş böyle? Sen kıza mı ayarladın bunu?
Oğlum kız ayıp oldu lan. Kız ayıp oldu ya.
Otur bakalım konuşalım. Nasıl geçti bakalım dedim.
Nasıl gitti?
Benim ben site yapacağın işin amına koyayım. Sikerim seni yapacağın.
Hangi kız sana şu zamana kadar dedi?
Bu arada kesin %100 eminim bir daha gelir.
Git yap.
Evet.
Kapanış yapın ben siktir olup gidiyorum.
Buluşmaya gelir. Hayır.
Site yemin iş yapmam amına koyayım.
Bak gel buraya gel. Oğlum gelir bak, bir daha gelir bu kızlara kötü davranacağım.
Kapanış yap. Siktir.
Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp, yorum atıp, abone olmayı unutmayın.
Altta.
Aşağıdan bizim kanallar var. Bakın bildirimlerini de açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Öptük. Bye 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 bye.
Bye.